Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Kusura bakmayın, dünkü videom hem kısa oldu, hem sonlandırmayı falan biraz uzatacaktım. Şuayb dedi karanlıkta uzatma dedi. Yani ondan dolayı uzatmadım. Kusura bakmayın. Kısa bir video attım yani. Tuhaf oldum. Ama attım. Yani yapmadım değil, yaptım onu. Ya elimden geldiğince uzun çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama ne kadar da olsa yani telefonun şarjını sürekli arabada şarj etmek zorunda kaldığımız için yani uzun olmuyor. Bir iki dakika oluyor. Ondan sonra bir üç dört beş video göreyim. Yani ne kadar olduğunu da anlayamıyorum. InShot'a bir koyayım yani bir dünya video var diye düşünürken InShot'a bir koyayım. Ya on üç dakika çıkıyor ya on dakika çıkıyor diye hesabı. Bayağı bir sıkıntı oluyor. Ya elimden geldiğince uzun çekmeye de gayret gösteriyorum. Şu an neye baktığımı düşünüyoruz. Maile bakıyorum. İşim var. Kendi mailime. Domatesleri su saldım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Yok, o da benim mail değil. Şu an domatesleri bir sulayayım. Bugün hava serin. Dün diktik. Sulamadık dahaca. Sulayayım bir. Şöyle göstereyim. Hortumla su koydum. Mailimi bulmaya çalışayım ben biraz. Evet arkadaşlar, bu orayı böyle biraz açtım. Elimle öldüm. Baktım çabayla yapacaktım. Böyle rezil bir halde oluyor. Ben de dedim en iyisi bu ucunu <laughs> yaptım. Bu arada zaten sarımsak yok. Şöyle yoldum orayı. Bu arayı da böyle açtım. Dikenleri ellemedim. Dikenleri çapayla yapacağım. Böyle göstereyim böyle. Yoluyorum. Sarımsaklar yoksa kötü olmaya dönmüş. Yani eğer biraz daha kurtarmazsak ve selam diyecek yani bize.
Ondan dolayı otunu yolayım dedim bugün. Sabah da kahvaltı yapmadık. Babamın koyundan gelmesini bekliyoruz. Kahvaltıyı hep birlikte yapalım diye yapmıyoruz babam yokken. Yani insan evden bir adam olmayınca kahvaltı yapısı da gelmiyor. Şahsen hiç açlığımı da hissetmiyorum çünkü bir şeyler <laughs> yiyeyim sürekli. Ana. Bakın arkadaşlar, domates bitiyor. Ellemeyeyim de dursun. Bir iki gün sonra kabalaşınca alırız. Bunları alacağım. Çünkü bugün hava bir serinsi. Yağmur yağabilir. Öyle gibi de duruyor zaten. Ama bura hep diken. Buraya elimi kesinlikle tıkamam. Çabayla yaparım orayı. Nane nasıl kök salmış. Bayağı bir otlanmış ya. Orayı oraya yaklaştırdım. Ve bu aram var. Bu arayı yaparsam şu arada kalıyor biraz. Evet arkadaşlar, bu arayı böyle elimle yoldum. Çaba yapacağım ama önce otunu yolayım. Dikenleri yolmadım. Sadece yani iki üç karıklıkta şu arada kaldı. Bu arayı böyle yoldum. Buraları açtım. Şöyle biraz şu aramda var. Hep ayarlayacağım. Şu an eve çıkacağım. Of, ay. Elim patladı ya. Baksanıza arkadaşlar, şu barnağım kenarı patladı. Çay suyunu koymaya eve çıkacağım. Babam geliyormuş. Domatesimin iki karığını suladım. Ay iki karık dedim, bir üç karık sulamışım. Dördüncüye fortumu koydum. Hasan bakacak. Arkadaşlar sofrayı kurduk İnci'yle.
Ne yapıyorum canım, gerçekten değil. Yok.
Ha?
Ya hayır yeter, ben bir sarımayı topluyorum.
Aha bunun içinde acı biber var Allah'ım.
Arkadaşlar yemeğimize başladık. Hasan evin en hızlısı olduğu için çocuk hemen hızlı yedi.
Evet, bu da çorbayı ekmeğine yiyen cinsten.
Annem.
Dur lan dur, fil yeme, bunu ye önce çorbayı.
Evet arkadaşlar. Yat oğlum yat. Mehmet bacağım. Oğlum eli göster abbalaya.
Niye bak kına aldı.
Bakın arkadaşlar oğlumun eline.
Dur ben mosmor morardı arkadaşlar. Şöyle bir büyüklükte.
Küçük bir cam battı eline. Kanadı.
Zorla çıkarttık camı.
Annem çıkardı camı. Mehmet'im. Mehmet'im. Aşkım. Memoşum.
Bak şimdi.
Akşam Mehmet'in eline de kına yakıyor.
Aynen ayağını da yaksana şurasını.
Beni göstersene.
Bak şimdi.
<laughs> Tamam.
Bak şimdi. Ne oldu?
Dün sular gitmişti.
Yenge. Yenge bir bak Mehmet'e.
Daha arabaları peş peşe koydum.
Bekle beş dakika. Beş dakika bekle dur. Hasan çöpleri götürüyor. Evet arkadaşlar. Sarımsak olduğu belli oldu anca. Şöyle göstereyim. Otu furdum. Bir de furdum otları hep aldım. Şuraya attım. Hava yağmur yağacak gibi sanki. Yağmur yağarsa yeniden bitmesin diye. Ya furulacağı yok. Şöyle göstereyim. Çok sert yani çizer gibi furdum zaten. Şöyle bu kadar ot çıktı. Sadece iki sıram kaldı. Bayağı yoruldum ya. Ondan sonra zaten bir yağmur yağsa yumuşar, daha kolay furulu. Soğan otlandı ama bugün soğan elleyemem. Burayı da furmayı istiyorum ama çok aşırı sert ya. Böyle bakın arkadaşlar, yani girmiyor. Ondan dolayı ellesem mi, ellemesem mi? Yani şöyle zaten elleme imkanım yok. Harktan su gelmiş, su var hem bir de yaş. Oraya boş olduğum bir günde zaten dolduracağım ama yani kazmalarım ama şu an yapamam orayı da. Şöyle bu aram kaldı sadece, kazmaladım, otlarını yoldum, dikenleri tabii ki de elimle yolmadım yoksa <laughs> ellerim kanardı. Şöyle size de göster. <coughs> Göstereyim dedim. Tertemiz oldu. Azıcık yerim kaldı. Orayı da yapayım. Bir kez daha gösteririm. Evet arkadaşlar. Sonunda sarımsaklarımız ortaya çıktı.
Sen de geç. Evet arkadaşlar mükemmel. Ben de yaptım. Caner'de ikimiz yaptık burayı. Aslında bu evle yaptık biz.
Caner'le Hasan
Caner yapamadı yine ama.
buranın yüzünü şey yaptılar. Onların üzerinden tabii bana kolaylık oldu. Allah razı olsun çocuklardan. Otu yolunca kaba otu da arabaya <laughs> doldurdular. Şuraya götürdüler. Ben de otlan kökünü sökerekten üstünden geldim. Tertemiz oldu burası. Sadece soğanın ikinci otu kaldı ama onu bugün yapmayacağım cidden. Bayağı yorulduk.
Yenge el arabasına koy.
Eşyalarımızı alalım. Şöyle her taraf. Ya bu gözüküyor ama onlar yolu kotlar arkadaşlar.
Mükemmel.
Gerçekten tertemiz oldum.
İşte bunlar da kovanlar.
İşte sadece buranın otu kaldı ama yani dediğim gibi inanmazsanız siz de gelin bakın. Böyle harktan su taşmış. Ondan dolayı yapmam imkansız çünkü çamur olur. Yani burayı da yapacağım, ayarlayacağım. Şöyle. En azından sarımsağın dipleri hava almaya başladı. Yoksa yani mahvolacaktı. Böyle. Hasan da soğan yiyor. Hadi Hasan'ım artık geçecek eve bir şeyler yiyek. Arkadaşlar İnci bize sofra hazırlamış. Bunlar küçük soğanlar. Soğan salatası yapmış. Seviyoruz diye. Bu zabaklı biber.
Bir de kıvırcık salatası.
Kıvırcık salatası. Bunu çok yapıyordum ben.
Hani bir de biber.
İnci de yapmış. Bu da dün akşamki makarnamız.
Oradan çekil. Oraya yer yok.
Isıt demiştim, ısıtmış.
Yengem oturuyor oraya. Makarna yapacaktım da yetme, yeter mi dedim.
Evet. Sağ ol yavrum, eline koluna sağlık. Biz de yemek yemeye geçelim.
Yok. Gel buraya.
Ben de ekmeği koyayım.
Ne yapacağım? Ekmeğimiz var bizim de. Yeter mi yetmezse ben sonra Hasan'la göndereceğim bakkala. Ekmek yoksa gidecek bak. Akşama ya ekmek alacağız ya da babam bir alacağız.
Ben gideriz bakalım.
Alacak.
Bir şeyler ayarlarız ya.
Boş ver.
Hadi geçelim. Arkadaşlar Rıza abi her pazar geliyor, alışveriş yaparız. Yani bazen şey de yapıyoruz, para vermeden de alsak bile bir dahaki hafta için öyle bırakmalar yapıyor bize. Ee, <laughs> Hasan dedemin arkadaşı olduğu için. Yani eşyaları güzel oluyor, hep taze getiriyor, bayat asla olmuyor.
Rıza abi bir şey söylemek isteyen mi? Arkadaşlar bir iki bir şey alacağım. Rıza abiden. Rıza.
Aa, pembe domates.
<laughs> Getir Rıza abi.
Aa, pembe domates. Aa, pembe domates.
Bir, bir de salatalık alayım Rıza abi.
Tabii. Ben bir tane poşet alayım.
Buyur abi. Ha? Yok çilek Rıza abinin.
Başka bir şey var mı çocuklara göre?
Rıza abi sana bir şey soracağım. Bunlar iyi değil mi?
İyi.
Ha. İyi değilse alıp dikeceğim hadi.
Ben iyi olmayan var birkaç tane, onları veririm ben sana.
Ver de bana onlar dikeyim. Patates bayağı diktim ben.
Ehe, tamam. Onları vereyim ben sana.
Elma bir tane alak mı?
Hayır. Hasan terbiyesiz. Caner Hasan aşağı inin bak. İn aşağı. yirmi beş liralık ver salatalığı abi.
beş alma.
Hı hı, salatalık yine ya.
Tamam.
Yenge bir tane kaptı demeyi.
En çok yiyen benim bile.
Karpuz al alamayız.
Kavun kaç liraymış? Kavun ne?
Hasan tamam. Onu babamgil olunca alırsınız. Şimdilik değil.
Biz, biz ben kalın ama kapı saldım tek.
Kavun. O
Evet.
Bir patatesleri vereyim ben sana.
salatalık. Kaç lira paramız? Yeme.
Hasan sen karışma yavrumla. Sen bir sessiz dur.
Kapı olsun.
Yavrum karpuz alacak kadar param yok. Alırdım da.
Ya. Kavun kaç lira?
Karpuz kaç abi?
on lira.
on liraymış.
Kavun?
He. Vay inci zengin çıktı abi.
Kilosu?
Evet arkadaşlar salatalık aldım. Azıcık soğan aldım. Kuru soğan yoktu.
Kilosu kaçtı?
Yeşil soğan var ama pembe domates aldım. Bunu da Rıza abiden kaptım büyüğü.
En büyüklerinden. Bu on yedi lira.
<laughs> Bir tanesi bu sekiz kilo geliyormuş Rıza abiyle.
E işte on yedi lira.
Arkadaşlar karpuz alamadım, çocuklar istedi ama altmışmış.
altmış lira.
on liradan deyince ben de bir karpuz on lira sandım.
Ben de öyle sandım. Ben direkt getirdim parayı da.
Biber aldım.
elli lira getirdim de yetmedi.
Bir de fasulye aldım, annem seviyor.
Fasulye kaç liraydı?
Ya kızartırık ya kavururuk, bir şey yaparız.
Ye, fasulye kaç liraydı?
on beş.
E bana diyelim bir kilo daha alırdı.
Yok yavrum, bugünlük bu kadar olsun.
Bende vardı yine para. Babam gibi olsun.
İnci bile benden zengin çıktı.
Arkadaşlar dedi, deyince on lira dedim, elli lira para verdi ben de.
Ya.
Hemencik dedim iki üç tane alır kendisi dedim de.
Al yavrum hemen.
Demesin bu adam bana altmış T L bir karpuz.
Ya Hasan dedem, Hasan dedem vermiş zaten.
Bize direkt biber aldı.
Çocuklar bir şey alsınlar diye. Babam olsaydı daha fazla şeyler alırdım. Babam olmadığı için sadece bunları aldım. <laughs> Ondan sonra
Kavun kaç para dedim, onu sormadım. Ne bileyim oğlum.
İnci benden zengin çıktı vallahi. Ben de bu sefer para yoktu.
Bende vardı arkadaşlar, ben paramı boş şeylere harcamıyorum yani.
He.
Ya hiç dondurmaya, cipsiye, koluya harcamam ben. O ne bilmem onların adını bile. Keşke bir kilo daha alsaydık fasulye.
Kral.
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 Kral. Kral. Bunda da kral yazıyor. Yaz dedi, yazdım ben.
En büyük kral bu.
Arkadaşlar bakın. Çok tatlı.
Benim koluma bakın.
Bana bir ab...
Evet arkadaşlar, eti doğradım. Bu kemiği paltayla keseceğim.
Pek göremedim.
Tamam İnci. Hasan, İnci, Hasan'a dedi küçük palta var ya. Onu
Nenenin kırdı.
ha, onu bana getirsinler.
Aa uyuma. Hakkı. Şey, küçük palto var ya hani. Ben sonra getir. Karşılığında belki bir dilim karpuz verebilirim. Hemen karpuz yok da. Fasulye vereyim mi? Biber. Salatalık. O da var. Pembe domates. Tamam. Getirdim.
Sadece et, bunu kesmemiz kaldı. Etimizi doğradım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Evet, yanına da pilav yapacağım. Bir şeyler daha yaparım yani. Sadece bunlarla olmaz. Ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, annem bize şey getirmiş. Adı neydi anne, unuttum adını.
Pancar.
Şeker pancarı.
Şimdi bunun pilavını yapacak. Bugün benim yapmaya çalıştığım pilavı annem yapacak. Çekeceğim hep. Yani ben yanlış yapıyormuşum pilavı başta hem anne.
Pilavına soğan öyle, pancar öyle şey edilmez. Bir haşlanın. Tatlımsı olmasın diye. Tuzla, bulguruyla beraber haşlan. Güzelce iki kelle soğan doğra. Pul biberi, karabiberi, yani sevdiğim baharatına. Güzel, aynı kömeç pilavı gibi olur. Kavurusu. Ah! Sizin ellerinizi bağlasınlar. Benim de ayağımı bağlasınlar. Ben yerim zaten bir tencere. <laughs> Öyle acıktım ki. Öldük bugün. Otu kurtardık ama Adalet abinin pancarı canımız da çıktı.
İnci çayımızı alalım.
Durmuyor ben de. Senin yanına gelmeyi istiyor.
Geldi de kucağıma yattı.
Geliyor yenge geliyor.
Oğlum, mamam diyor benim oğlum.
Anne bak bir.
Bak.
Anne yengeme nasıl geliyor?
Ha yat tamam hadi yat. Yat hadi oğlum ha.
Dur ben şöyle kayayım da yatır ben ne yapayım? Seni seviyor. Gelmiyor bak.
Beyle yatıyor bizim Mehmet. Yeni moda yatışlar. Et de kızarır della koktu anne. Aşağı kaçıyor sahtekar.
Benim ette mütte gözüm yok. Ben bunu yapacağım, bundan yiyeceğim. Çünkü ben biliyorum otçulum, etçilim. <laughs> Ben otu çok seviyorum.
Anne inekler
Ne yavrum? Sen de mi otçul olacaksın babaannen gibi? He, bak sen.
Bunun soğan alerjisi var galiba anne.
Ha anne Mehmet
Bu fark ettim. Soğanı yedikten sonra ağzının kenarları kızarmış.
Yanmıştı cücüğümün, he mi yavrum?
Ama alerji, alerjisi var anne, hayırlı uğurlu olsun.
Ağzı. O büyüdükçe değişir ama neyle olmaz.
Yok ya, o acı soğan da ondan şey yapmıştı çağın. Yoruldum ya var ya, ayakla yiyorum deseniz inanın.
Anne haberin var mı? Yengem gelmiş.
Hangi yenge?
Yürük yenge.
E ne yapıyor?
Arkadaşlar bu burgul pilavı böyle oluyormuş. Annem burgulu haşladı yani kaynıyor şu an pişti.
Öyle değil böyle. O
Bu da
bir.
ay yemyeşil duruyor anne telefonu.
Şimdi bu suyuyla da bulgur da yeşerecek.
Ben de oturdum. <laughs>
Şimdi bir beş on dakikada böyle kaynayacak.
Ulan da oturmak yasak. En kötü bu. İki lira, iki lira.
Soğanla yağını ayrı mı yapıyorsun bunu yani anne?
Tavada yapacağım yavrum, güzel pul biber, karabiber.
Anne.
He.
Yenge bizi de göstersene.
Dur Hasan, sizi göstermeyeyim şu an, annemi göstereyim.
Size belediye baksın.
Aynen.
Biz burada sınav çekiyoruz. Kaça kadar?
Karıştıracağım anne, yoksa bel üstünde mi duracak?
Biri.
Karıştıracağım, duruyorum dur.
Yüze kadar. Ne?
Bunu öğrendim artık yapar.
Yüze kadar. Yok.
<laughs> Ben de yanlış yapıyormuşum şimdi anne.
Ama sıra bende. Ben var. Üç. He, herkes on olacak.
Yani hiç yapmadıydım, ilk defa annem yani anlattığı kadarını biliyordum.
Hadi.
Ben gelince bundan hiç yapmadıydın ama anne.
Bir.
Kelemini yapıyordu.
İki.
Lahanadan yapıyordum da onu şey, onu kavuruyorsun, bulguru üstüne atıyorsun.
Üç.
Bunu da bulgurla haşlıyorsun.
Dört.
Mesela
Beş. Çok az kaldı hadi.
kara sirkem var bizde, kızıl sirkem var.
Altı.
Onu da toplayıp böyle yapıyorsun.
Yedi.
Bulgurla haşlan, sonra güzel yağlı soğanlıca kavurun.
Sekiz. Dokuz. Hadi iki saat.
Öyle.
Hah.
Hadi bir tane kaldı. Bir tane.
Şu bayıla bir telefon çektik. Tekkedeki yarasını burada parasını verelim.
Aa, oğlum.
Cebinde para var mı acaba?
Bacağı da tut.
Bir dur arayayım dedi.
on dakika.
Arkadaşlar soğan etimiz ısınıyor. Soğanlı doğradı annem.
Cin, cin.
Bu çorba Reyhan yenge yapmışmış.
Ben, ben.
Buraya getirdi. Dur Mehmet'im. Bu salatam ben yaptım. Bu da işte annemin süzdü.
Bırak beni yemek yapacaklar.
Oraları hep göstermiştim.
Cip yapacaklar.
Şimdi soğanla uğraşıyor.
Zehra ellerimi de göster. Bu kına muna değil, kir de değil.
Al, nefesi.
Bu pancarların otunu yoluyoruz ya, bamyaların, bilen olur içinizde. Şimdi çapayla yaparken elimizle alıyor. Bu onun yeşili.
Ay altı
Yanlış anlamayın yani, elim kirli mürlü değil. Şimdi ona yorum yapacaklarını biliyorum, elim böyle kara duruyor ya.
He.
Ama açıklayayım da ben.
Onu, onu da mı şey yapıyorlar?
Ya bizim gerçek izleyenler onu takipliyorlar.
Böyle. El bezinin. Ah, alsana şunu ya.
Ben ateş etmiyorum. Hadi. Ayak yok. Ben baş, ben, ben
İndirek mi aşağıya?
Ne yok yavrum, bu burada kavrulacak.
sana elli, elli beşi.
Ha tamam o zaman.
Öyle tadı olmaz.
Ne, bizim motorun markası değil. Elli beş mi, tenten mi?
Bilmiyorum da.
Motor. Anne, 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 anne.
Sen korkma, anan onu şimdi öyle bir karıştırır ki.
Tabanca artık.
Ha.
Anne. Ben ise çok az. Anne.
Görmüyor şu.
Ben onun için hemen gittim.
Evet.
Çavuşa verdim ya parayı.
Sohbet senden baba.
Hadi yavrum Zehra otur çay uyuttuysan hadi sen
Tamam.
Güzel bir günün
gel yavrum.
Gelin yemek yemez. Yeni gelin yemek yer mi evde?
Ana.
Adalet abi bu dediğimi YouTube'dan sevenlerim duyuyor. Seni rencide ederler.
Yaşmak da gelin.
Lütfen bu tarz kelimeler kullanma bana.
bu
Gelin yemek yemez.
E bu gelin.
Gel.
ayak gelin ayakta durur.
Tabii ya, kapının önünde hizmet eder.
<laughs>
Ama abi o gelin değil ki.
E, kapının o zaman ben evin dış kapısını öne çıkayım orada duvarlara hizmet edeyim.
Leyha, şey Zehra de ki abi ben bu evde gelin de olayım ki bu evin kızıyım diyelim.
Annem doğru kelimeyi söyledi bana gerek olmadı Adalet abi.
Hadi yavrum.
Bir akşamı akşam yemeği, aile yemeği.
Akşam yemeğiyle bitirdik.
Garoz dede bizim aileden değil, ona asla karıştırmayın.
Aynen seni seni şey de izliyorlar. Seni Oğuzhan da seni bizi izliyor.
Adalet abiyi de aileden sildim.
El sallıyor.
Şu ekip bize ait.
Oğuzhan izliyor bizi. Seni görüyorlar Çavuş abi.
El salla, el salla.
Garoz dede geçen
Kafa sallıyor.
Ahmet dede, şu kaybe bakma. Filiz yengegil izliyor seni. Çavuşun karısı izliyor.
torunlarım filan izliyor, bay bay yap. Seviyem sizi de. <laughs>
<laughs> Ne vereyim yemek, ver tabağını.